Antik Roma dini, tanrılara atfedilen çeşitli sıfatlar aracılığıyla onların çok yönlü işlevlerini ve niteliklerini ifade ederdi. Bu sıfatlar, tanrıların belirli alanlardaki etkilerini, güçlerini veya onlara atfedilen özel karakteristikleri vurgulardı. Jüpiter, Roma panteonunun en yüce tanrısı olarak, bu tür sıfatların en zengin örneklerine sahipti ve her bir epitet, onun geniş kapsamlı yetkilerini ve Roma toplumu için taşıdığı derin anlamı yansıtmaktaydı. Jüpiter'in epitetleri ve anlamları. Antik Roma'da Jüpiter'e atfedilen sayısız epitet arasında öne çıkanlardan ikisi Jüpiter Optimus Maximus ve Jüpiter Tonans'tır. Bu sıfatlar, Jüpiter'in yalnızca göklerin efendisi olmadığını, aynı zamanda Roma devletinin, hukukunun ve zaferlerinin de koruyucusu olduğunu gösterir. Jüpiter Optimus Maximus. Jüpiter Optimus Maximus, Latince, Iuppiter Optimus Maximus, en iyi ve en yüce Jüpiter anlamına gelir. Bu, Jüpiter'in tüm tanrılar arasında en üstün ve en kudretli olduğu inancını yansıtan en ünlü ve en kapsamlı epitetidir. Roma'daki Kapitol Tepesi'nde bulunan Jüpiter Optimus Maximus Tapınağı, bu sıfatın merkezi konumunu sembolize ederdi. Bu tapınak, Roma'nın en önemli dini merkeziydi ve devletin resmi ayinlerinin, yemininin ve önemli kararlarının alındığı yerdi. Bu epitet, Jüpiter'in şu işlevlerini yansıtır. En yüce otorite ve liderlik, Optimus, en iyi ve Maximus, en yüce, sıfatları, Jüpiter'in sadece fiziksel olarak güçlü bir tanrı olmadığını, aynı zamanda ahlaki ve yönetimsel olarak da en üstün varlık olduğunu gösterir. O, diğer tüm tanrıların kralı, tanrısal hiyerarşinin zirvesiydi. Bu durum, Roma devletinin de en yüksek otoriteye sahip bir lider tarafından yönetilmesi gerektiği fikriyle paraleldi. Konsüller, Roma'nın en yüksek yöneticileri olarak göreve başladıklarında ilk işleri Jüpiter Optimus Maximus tapınağını ziyaret etmek ve ona kurban sunmak olurdu. Bu, siyasi gücün tanrısal onayla meşruiyet kazandığını simgelerdi. Devletin ve hukukun koruyucusu, Jüpiter Optimus Maximus, Roma devletinin koruyucusu ve yasaların uygulayıcısı olarak kabul edilirdi. Onun adına edilen yeminler en kutsal kabul edilir ve çiğnenmesi en büyük günahlardan biri sayılırdı. Antlaşmalar, Jüpiter'in adı anılarak yapılırdı ve bu, antlaşmaların tanrısal bir güvence altında olduğunu gösterirdi. Bu nedenle, adalet, düzen ve toplumsal istikrar Jüpiter'in alanına girerdi. Roma vatandaşları, devlete karşı işlenen suçların aynı zamanda Jüpiter'e karşı işlenmiş bir saygısızlık olduğuna inanırlardı.
Zaferin ve bereketin kaynağı, savaşlarda kazanılan zaferler Jüpiter'in lütfuna atfedilirdi. Muzaffer generaller, zafer alayları düzenleyerek Jüpiter Optimus Maximus tapınağına gider, orada kurbanlar sunar ve kazandıkları ganimetlerin bir kısmını ona ithaf ederlerdi. Bu, askeri başarıların tanrısal destekle mümkün olduğuna dair inancı pekiştirirdi. Ayrıca, Jüpiter'in doğa üzerindeki egemenliği, ekinlerin bereketi ve genel refah ile de ilişkilendirilirdi. İyi bir hasat, Jüpiter'in cömertliğinin bir göstergesi olarak görülürdü. Jüpiter Tonans. Jüpiter Tonans, Latince, Iuppiter Tonans, gök gürültülü Jüpiter anlamına gelir. Bu epitet, Jüpiter'in en belirgin ve korkutucu özelliklerinden birini, yani gök gürültüsü ve şimşek üzerindeki mutlak kontrolünü vurgular. Roma'da, Jüpiter Tonans'a adanmış özel bir tapınak da bulunmaktaydı ve bu tapınak, özellikle gök gürültüsü ve fırtınalarla ilişkilendirilen doğal olaylar sırasında önemli bir ibadet merkeziydi. Bu epitet, Jüpiter'in şu işlevlerini yansıtır. Doğa üzerindeki mutlak güç, gök gürültüsü ve şimşek, Antik Roma'da tanrısal gücün ve ilahi iradenin en açık göstergeleri olarak kabul edilirdi. Jüpiter Tonans, bu doğal olayları kontrol eden ve kullanarak insanlara hem uyarılar gönderen hem de gazabını gösteren bir tanrıydı. Fırtınalar, kötü alametler olarak yorumlanabilirken, uygun zamanlarda yağan yağmurlar bereketi simgelerdi. Bu sıfat, Jüpiter'in doğaüstü gücünü ve insanların kaderi üzerindeki etkisini vurgulardı. İlahi işaretler ve kehanet, Romalılar, özellikle dini törenler sırasında veya önemli kararlar almadan önce Jüpiter'in gönderdiği ilahi işaretlere, omenler, dikkat ederlerdi. Gök gürültüsü ve şimşek, bu işaretlerin en önemlileri arasındaydı. Jüpiter Tonans sıfatı, Tanrı'nın bu işaretler aracılığıyla insanlarla iletişim kurduğunu ve geleceğe dair ipuçları verdiğini gösterirdi. Kehanetler ve ralciler, Jüpiter'in iradesini yorumlamaya çalışırdı. Koruma ve cezalandırma, gök gürültüsü ve şimşek, bir yandan tehlike ve yıkım getirebilirken, diğer yandan da Jüpiter'in Roma'yı düşmanlardan koruduğunun bir göstergesi olarak algılanabilirdi. Kötülük yapanları cezalandırma, adaleti sağlama ve Roma halkının güvenliğini temin etme yetkisi Jüpiter Tonans'ın alanına girerdi. Yıldırım düşmesi, Tanrı'nın gazabının doğrudan bir ifadesi olarak yorumlanabilirdi. Diğer önemli Jüpiter epitetleri ve işlevleri. Jüpiter, yukarıda bahsedilen epitetlerin yanı sıra, Roma toplumunun çeşitli yönleriyle ilişkili pek çok başka sıfatla da anılırdı. Bu sıfatlar, onun farklı rollere bürünerek Roma'nın siyasi, askeri, sosyal ve tarımsal yaşamının her alanına nüfuz ettiğini göstermektedir.
Jüpiter Stator, durduran Jüpiter veya sabit kılan Jüpiter anlamına gelir. Bu sıfat, özellikle savaş zamanlarında, Roma ordusunun geri çekilmesini durdurarak veya düşmanı püskürterek Roma'ya zafer kazandıran Jüpiter'i ifade eder. Romulus'un Sabinlerle savaşırken ordusunun bozguna uğradığı bir anda Jüpiter'e yakarışı ve ardından gelen zaferle ilişkilendirilir. Bu, Jüpiter'in savaşta Romalılara destek veren ve onların morallerini yükselten bir tanrı olduğunu gösterir. Jüpiter Victor, Muzaffer Jüpiter anlamına gelir. Bu epitet, savaşlarda kazanılan zaferleri kutlamak için kullanılırdı. Jüpiter Victor, askeri başarıların doğrudan tanrısal lütufla geldiğini vurgular. Generaller ve ordular savaşa giderken Jüpiter Victor'a kurban sunar, zaferden sonra da ona teşekkür ederlerdi. Jüpiter Feretrius, ganimet getiren Jüpiter anlamına gelir. Bu sıfat, düşman generallerinden alınan Spolia Opima, bir komutanın doğrudan düşman komutanını öldürerek ele geçirdiği zırh ve silahlar gibi özel savaş ganimetleri ile ilişkilidir. Yalnızca 3 kez gerçekleştiği bilinen bu olaylar, Jüpiter Feretrius tapınağında Tanrı'ya sunulurdu. Bu epitet, Jüpiter'in Roma'nın askeri üstünlüğünün ve şerefinin koruyucusu olduğunu gösterir. Jüpiter Capitolinus, Kapitol tepesindeki tapınakla doğrudan ilişkili olan bu sıfat, Jüpiter'in Roma şehrinin ve devletinin kalbinde yer alan en önemli ibadet yerinin koruyucusu olduğunu belirtir. Kapitol üçlüsünün, Jüpiter, Juno ve Minerva, bir parçası olarak, Roma'nın resmi dininin ve kültünün merkezini temsil eder. Jüpiter Laetare, Latinlerin Jüpiter'i anlamına gelir. Bu epitet, Jüpiter'in Roma ve Latin Ligi arasındaki birliği ve ortak mirası sembolize eden bir rolünü ifade eder. Her yıl Alba Dağı'nda düzenlenen Latin Bayramı, Feria Latina, sırasında Jüpiter Laetare kurbanlar sunulurdu. Bu, Jüpiter'in yalnızca Roma'nın değil, tüm Latin halklarının baş tanrısı olduğunu gösterir ve siyasi birliğin dini bir temele oturtulmasına yardımcı olur. Jüpiter Fulgur, Yıldırım Jüpiter veya Şimşek Jüpiter anlamına gelir. Jüpiter Tonans'a benzer şekilde, bu epitet de Jüpiter'in şimşek üzerindeki gücünü vurgular, ancak daha çok yıldırımın düşmesi ve bununla ilişkili ilahi işaretler üzerine odaklanır. Yıldırım düşen yerler kutsal kabul edilir ve Jüpiter Fulgur adına özel ritüellerle arındırılırdı. Jüpiter'in işlevlerinin Roma toplumu üzerindeki yansıması. Jüpiter'in çeşitli epitetleri, onun Roma dini ve toplumundaki merkezi rolünü net bir şekilde gözler önüne serer. Bu sıfatlar, Tanrı'nın çok yönlü işlevlerini vurgulayarak, Romalıların hayatının hemen her yönünü etkileyen bir varlık olduğunu gösterir. Siyasi ve devlet yönetimi, Jüpiter Optimus Maximus olarak, Jüpiter Roma devletinin en yüksek otoritesini temsil ederdi. Konsüllerin ve diğer megistraların görevlerine başlamadan önce ona yemin etmeleri, siyasi meşruiyetin tanrısal onaydan geçtiğini gösterirdi.
Roma Senatosu, önemli kararlar alırken veya savaşa karar verirken Jüpiter'in iradesini dikkate alır, alametlere başvurur ve onun adıyla antlaşmalar yapardı. Bu, Jüpiter'in Roma'nın siyasi yapısının ve yönetiminin temel direklerinden biri olduğunu gösterir. Askeri güç ve zafer, Jüpiter'in askeri epitetleri, Stator, Victor, Feretrius, onun Roma'nın askeri başarıları ve savaşlardaki üstünlüğü ile doğrudan ilişkisini vurgular. Roma ordusu, askeri seferlere başlamadan önce Jüpiter'e kurbanlar sunar, zafer kazanıldığında ise ona şükranlarını sunardı. Bu, Romalıların savaşın sadece insan çabasıyla değil, aynı zamanda tanrısal lütufla kazanıldığına olan inançlarını pekiştirirdi. Jüpiter, lejyonerlerin moralini yükselten ve onlara ilahi koruma sağlayan bir figürdü. Adalet ve ahlak, Jüpiter, yeminlerin ve antlaşmaların koruyucusu olarak adaletin ve ahlaki düzenin tanrısıydı. Roma hukuk sistemi, Jüpiter'in adalet ilkesiyle sıkı sıkıya bağlantılıydı. Hukuki süreçlerde yeminler, Jüpiter'in kutsal adı üzerine edilirdi ve bu, doğruluğun ve dürüstlüğün tanrısal bir güvence altında olduğunu gösterirdi. Toplumsal düzenin ve ahlaki değerlerin korunması, Jüpiter'in temel işlevlerinden biriydi. Doğa ve bereket, Jüpiter Tonans ve Fulgur gibi sıfatlar, Jüpiter'in doğa olayları üzerindeki egemenliğini gösterir. Romalılar, gök gürültüsü ve şimşek gibi doğal olayları Jüpiter'in doğrudan müdahaleleri olarak görürlerdi. Tarımsal yaşam, hava koşullarına bağlı olduğundan, Jüpiter'in bereket ve iyi hasat sağlama yeteneği de büyük önem taşırdı. Ona sunulan kurbanlar ve düzenlenen törenler, iyi hava koşullarının ve verimli toprakların devamı için yapılırdı. Kişisel koruma ve kader, her ne kadar Jüpiter daha çok devletle ilgili bir tanrı olsa da, bireysel düzeyde de onun koruyuculuğuna inanılırdı. Yıldırım düşmeleri veya diğer olağanüstü doğal olaylar, kişisel kader üzerinde etkili olabilecek ilahi işaretler olarak yorumlanabilirdi. Romalılar, hayatlarının önemli dönüm noktalarında Jüpiter'den yardım ve rehberlik dilerlerdi. Özetle, Jüpiter'in epitetleri, onun yalnızca soyut bir gök tanrısı olmadığını, aynı zamanda Roma'nın günlük yaşamının, siyasetinin, savaşlarının, hukukunun ve ahlakının ayrılmaz bir parçası olduğunu gösterir. Bu sıfatlar, Romalıların tanrılara yükledikleri anlam derinliğini ve onların tanrısal güçlerle olan karmaşık ilişkilerini anlamak için kilit öneme sahiptir. Jüpiter, Roma'nın gücünün, düzeninin ve ilahi takdirinin somutlaşmış haliydi.